Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasalar üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle bugün gündem maddemiz elbette ki Merkez Bankası Para Politikası toplantısının sonuçları olacak. Merkez Bankası Para Politikası sonuçları 1,5 yıl aradan sonra gelen faiz indirimi gündem maddemiz olacaktır arkadaşlar. 100 baz puanlık faiz indirimiyle %18 seviyesine politika faizi çekilmiş durumda. Bu da demek oluyor ki 1,5 yıl sonra bir faiz indirim kararı gelmiş oldu. Bu haberle beraber dolar faiz indiriminden sonra yani tarihi seviyesine iğne atarak geri döndü. 8.80,17 kuruşluk bir bölgeye kadar sert bir şekilde gitti. Sonra yavaştan toparlasa da arkadaşlar fiyatlar yine yukarı yönlü ataklarına devam edecektir. Artık burada 8.80 bölgesinde açılıp 8.80'in destek konumuna gelmesi gerekiyor. Dünkü videoda konuştuk. Ortalık karışacak dedik. Altın ons tarafında düşüşler, dolar tarafında yükselişler, hatta 8.80 seviyesi kırılıp geçilebilir. Ama altın ons tarafında da düşüşler olacak. Bu düşüşlerde zarar edeceğim diye korkmayın. Çünkü yükselişe geçecektir. Altın mutlaka verecek arkadaşlar. Altın her zaman altın diyoruz ya. Bu enflasyon çılgınlığında dünyadaki bu kadar küresel gelişmeler yaşanırken bu aşılarla ilgili olumsuz haberlerle beraber özellikle dünyada çıkacak kaotik bir ortam altın ons tarafını güçlendirecek ve elinde altın tutanlar mutlaka ayakta kalacaklardır. Bunu defalarca söylüyorum. Altının 200-250 TL olduğu zamandan beri defalarca altını çizerek anlatıyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada dolara baktığımız zaman 8.73 bölgesinde. Burada 8.80 bölgesi kırılmaya çalışılacak. Kırılmadığı her süre zarfında aşağı yönlü hareketleri gayet doğaldır. Bu bir şey gibi düşünün arkadaşlar. Bir hedefe gitmek için özellikle çekersin çekersin fırlatırsın. Yani ok yay misali gerilemelere yani aldanmayın. Yeni yatırım yapacak arkadaşlara, borcu olan arkadaşlara yeni alım yapmak istedikleri yerler olarak fırsat olarak karşılarına çıkabilir eğer şayet çıkarsa. O süreçten sonra tekrar defalarca 8.80 bölgesi denenip sert bir şekilde kırılmasını ben sözümün arkasındayım.
Maalesef ki dedim dünkü videomda göreceğiz. Daha yüksek fiyatlamalar gelecek. Bu fiyatların bile ucuz olduğu günler mutlaka karşımıza çıkacaktır. Ama şu an gaza gelip alım yapmayın. Yarın fiyatı 20 kuruş aşağıya çekerler. Swap haberleriyle günübirlik dolarlarla, Çin dolarıyla bir süre daha fiyatları bu şekilde tutmaya çalışırlar ama eninde sonunda dönüp dolaşacağı yer yukarı yönlüdür. Son videolarımızda özellikle altını çizerek söylüyorum ki 478-480 gram tarafında 8.30-8.20 bölgesi dolar tarafında alım yapılabilecek son yerler diye. Kimi arkadaşlar bunu destekliyor, haklısınız hocam diyor ve sonucu görüyor. Kimisi de eleştiriyor. Eleştirilere açığım arkadaşlar ama ben hep sözümün arkasındayım. Hiçbir zaman bir yere kaybolmadım. Her zaman aksine videolarıma son sürat devam ediyorum ve her zaman da devam edeceğim. Özellikle sanal paralar tarafında yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için Forex TR sitesinin avantajlarından bahsetmek istiyorum. Özellikle 30 dolar ücretsiz bonusu, %40 hoş geldin bonusu, 10 dolar en az minimum yatırımla başlangıç, kriptolarda kaldıraç imkanı, tabii ki bunu bilen arkadaşlar uğrasın, herkese kaldıraç yapın demiyorum. Döviz, altın, petrol, emtia, hisse senedi, kripto para ve daha fazlası Forex TR hesabında. Tabii ki bu nedir bilmek, tanımak isteyen arkadaşlar için özellikle demo hesabı oluşturma imkanı da var. Aşağıya link bırakıyorum açıklama kısmına ve sabit yorum bölümüne. Buradan inceleyebilirsiniz. Ayrıcalıklarına göz atabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Burada 4 saatlik bir mum arkadaşlar. Bakın faiz kararından sonra 502 bölgesine kadar sert bir çıkış yaptı ama maalesef tutunamadı. Maalesef diyorum çünkü gram altında bekleyen arkadaşlar var. Gram altında yukarı yönlü fiyatları bekleyen arkadaşlar var. Burada 504 lira seviyesine kadar sert bir yükseliş olması yine muhtemel bir senaryo olacaktır. Ama altın ons tarafında daha önce altını çizmiş olduğum bir seviye var. Altın onsda dün konuştuk, 1750 bölgesi kırılıp 1720 bölgesine bir iğne gelebilir diye, henüz gerçekleşmiş değil ama arkadaşlar bu akşam saatlerinde bile bu hareket olabilir. Bu hareket sizi korkutmasın, mutlaka altın ons dönüp dolaşıp toparlayacak ve bir şekilde yukarı yönlü ataklarına devam edecektir. Altını ayrı altını çiziyorum çünkü altın önemli bir nokta. Altın insanların gülüp geçtiği bir ürün ama altın bir gecede 70 TL bile TL tarafında değer kazanabilecek bir ürün olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Daha önce defalarca yaşadık ve gördük. O yüzden altınla oynamayın. Bence altınla oynarsanız, altınla alay ederseniz mutlaka altta kalan taraf siz olursunuz. Bunu defalarca söyledim. Yine söylemeye devam ediyorum. Bazı arkadaşlar inatlaşsalar da altının devrinin bittiğini söyleseler bile bakın arkadaşlar burada aşağı yönlü kırılımlar mutlaka gelecektir. 1680 bölgesine kadar gelebilir. Çok normal bir harekettir. Ama önemli destek noktası 1720 bölgesi burada çizilmiş. Bu bölgeler belli. Günlerden beri aynı şeyler anlatıyoruz. Aynı senaryo üzerinde duruyoruz. Fed'e rağmen altın ons ayakta duruyor diyorum. Adam anlamıyor. Aşağı yönlü duruyor. Zaten düşürmek için elinden geleni yapıyor.
Büyük ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri zaten altın ons düşsün diye Fed'in yaptığı açıklamalara göre altın ons ona göre iyi ayakta duruyor. Bu tarafından bakılmıyor, bardağın boş tarafından bakıyor birçok insan. Ama ben her zaman söylerim ki lafı söyleyene bakın, sözü söyleyene bakın, istikrarına bakın. İstikrar size her şeyi açıklayacaktır. Yani gram da arkadaşlar 492 kritik bölge, 492'nin altında kapanış gelirse ben ne dedim, bu haftayı 490 üzerinde kapatalım, 492 seviyesinin üzerinde kapatalım, haftaya 500 TL seviyelerine rahat bir şekilde çıkarız dedim. Şu an yarını bekleyeceğiz. 490 lira seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Ha 492 seviyesinin aşağısında kalırız, gün kapanış yaparız, hafta kapanış yaparız. O zaman 482 bandına kadar geri çekilme çok doğal ve normaldir. Bu bölgeleri yeniden değerlendirip girebileceğiniz bölge olur. Artık şu grafik okumayı öğrenelim. Ezbere panik atak, panik işlem yapmayalım. Ben ne dedim? Bugün ne yaparsanız yapın, panik yapmayın. Fiyatlar yükselirse kar alın. 500 TL o civarı yukarı yönlü görürseniz kar alın. Aşağı düşüşlerde de satmak yerine yeni alım yapın dedim dünkü videomda. Bugün hepsi gerçekleşti. Sadece bir akşam vakti işten geldiğinizde veya akşam canınız sıkıldığında açıp izlediğiniz bir kanal olduğunu biliyorum. Dedelus ailesi büyük bir aile diyoruz. Bu aile katlanarak büyümeye devam edecek. Bugünlerde böyle günlerde beraber olarak daha güçlü, daha sesimizin yüksek duyulduğu günler mutlaka gelecektir. Ama benim seyirci takıntım olmadığını herkes biliyor. Benim videolarım 500 kişi de izlese ben video çekerim. 20.000 kişi izlese de video çekerim. Genel hatlarıyla bizim kitlemiz belli zaten arkadaşlar. Altın ve dolar üzerinde önemli yatırımları olan insanların ve kitlenin takip ettiği bir kanal. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bugün faiz indiriminden sonra video hazırlayamadım. İşlerimden dolayı olduğunu söylemek istiyorum. Geciktiğim için özür dilerim ama gün içerisinde bunu telafi ettim ve sizlere bu videoyla karşınıza çıktım arkadaşlar. Genel manasıyla anlatmaya çalıştıklarım, anlattıklarım, anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Faiz indirimini Merkez Bankası yaparak şu an daha sıkıntılı gün sürecin içerisine girdi. Artık sürekli faiz indirimi beklenecek. Faiz indirimi gelmediği günlerde daha sıkıntılı süreçler başlayacak. Faiz mi arttırılacak, faiz mi sabit tutulacak? Bu kararlar yine dolar tarafında tetik haberler olmaya devam edecektir. Yani faizi bugün indirdin, indirerek kurtulamazsın. Faiz arttırmanın da indirmenin de elbette ki ileriki zamanda bedeli olacaktır diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarınki kapanışları unutmayın. Belirttiğim seviyeleri takip edin. Yorumlarla destekleriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın, selametle kalın.